Gelmişken bölgenin tarihi zenginliklerinden biri olan Ereğli Antik Kenti'ndeyiz. Yani Perinthus olarak biliniyor burası. Ee, burası özellikle Marmara Ereğlisi'nin tarihi ışık tutan bölgelerinden biri. Bölgede özellikle antik kalıntılar mevcut. Buraya gelmişken bu kalıntılar arasında geçmişe bir yolculuk yapacaksınız. İşte size Ereğli Antik Kenti'nin görüntüleri. Şimdi rotamızı Karaevli'ye çeviriyoruz. Burası hem doğa hem de bağcılıkla iç içe bir yer. Özellikle burada görmeniz gereken bir yer var. Orası da Barel Bağ Evi. Barel Bağ Evi'nde doğal güzellikleri ve leziz şaraplarıyla bu harika yerin tadını çıkarabilirsiniz. Özellikle harika manzara karşısında da dinlenebilirsiniz.